Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz. Arkadaşlar hemen Stumble Pass'imizdeki ödülü alırım. 10 tane jeton idare eder. Kulağımı patlatmasaydı daha iyi olurdu. Buraya gir diyor ama benim burada almadığım bir ödül varmış. Sıradan veya daha iyi diyor. İnşallah bize güzel bir şey verir. Hemen açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Hemen açtım. Destansı, destansı. Hemen kuşan arkadaşlar. Bayağı sevdiğimdir. Kırmızısı daha iyi. Buradan renk değiştiriliyor mu ona emin değilim. Şu ücretsiz de çevirelim. Buradan da kırmızısı gelirse mükemmel olur arkadaşlar. Hemen buradan açıyorum. Hayır, bir jeton değil, mücevher 10 arkadaşlar. Mücevher. Ya bunun doğru deyişini demekle uğraşmayacağım. Hızlı bir şekilde arkadaşlara giriyorum. Benim arkadaşlarım var bu arada. Kabul et. Arkadaş kişiye nasıl atıldığını bilmediğim için kabul edeyim yeter. Buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Bu arada ben bu oyunu daha fazla oynamaya başladım, size söyleyebilirim. Buradan özelleştir. Renge giriyoruz ve kırmızıyı seçmek istiyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Tahmin etmiştim ben bunu çünkü bunun kırmızı olarak ayrı bir şeyi var. Hemen şuradan göstereyim size arkadaşlar. Buradan kırmızı olarak ayrı şeyini gösteriyorum şu an size. Az sonra önümüze çıkar. Hatta geçtik galiba. Hayır. Şöyle gözüm kanadı biraz ama bulacağım inşallah. Kırmızı olanı bulamadım arkadaşlar. Heh, buldum arkadaşlar, o efsaneviymiş ya. Kırmızı olan daha güzel. Ondan dolayı efsanevi. Arkadaşlar şimdi ilk elimize girelim. Banana Bonanza. Telefonda oynadım, bilgisayarda hiç oynamadım. Ama burada oynadım diye gösteriyor. Demek kardeşim oynamış. Bu arada mükemmel Honey Drop geliyor arkadaşlar. Honey Drop. Telefonda hep Honey Drop gelmiş. He, şimdi hatırladım arkadaşlar. Ben bilgisayarda da oynadım. Honey Drop bayağı geliyor. Ben ilk çıktığı gibi, çünkü ben kardeşimle oynuyordum arkadaşlar. Biraz bahsedeyim. Kardeşimle Stumble Guys oynuyordum. Bu etkinlik geldi. Oynamaya başladık ve Honey Drop arkadaşlar. Farklı gelen hiçbir şey yok. Bana sadece Honey Drop geldi. İnternet kötüydü o zaman, kardeşim oynayamamıştı Honey Drop geldiğinde de. Ama ben bilgisayardan çektiğim için rahat bir şekilde Honey Drop'ta yargı açmıştım. Hatırlıyorum arkadaşlar. Bir tane daha kaydık mı mükemmel oldu. Şöyle şuranın üstüne. Buradan şöyle. Aslında burada rahat kasılmıyor. Biz gidelim arkadaşlar. Bizim kendi yerimize. Şuradan da zıplasın beni. Ama orada bir çakal var. O çakalı da Diyoruz ki sen kimin mekanındasın? Falan filan diyordum. Atladık. Kaybettim galiba. Sesi biraz fazla mı açık arkadaşlar Stumble Guys'ın? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre sesini kısarım. Bana fazla geldi arkadaşlar kulaklıkta. Haberiniz olsun. Şimdi güzel bir şekilde gidelim. Dans edelim biraz. Arkadaşlar yeşilli iskelet almışız. Tabi dans edeceğiz. Biz dans etmeyeceğiz de kim edecek? Şöyle iki tane birden bir tanesini alabildim. 17.yim. 16.lığa doğru gidebilirsem mükemmel olacak. Abi bak. Böyle heyecan yapıyorum sonra olmuyor arkadaşlar yani. Farkına vardım ben onun. Hop, ikisi de aşağı düştü omuzların. Şu etkinliği muzla oynayanlar çok komiğime gidiyor arkadaşlar. Yani muzsun, muz topluyorsun. Bayağı değişik yani. 13. olduk. Bu eli kazanacağımı düşünüyorum ama asla buna emin değilim. Çünkü az önce 13.'üydüm, şu an 14.'üyüm. Gördüğünüz üzere çok hızlı bir şekilde sıranızı kaybedebiliyorsunuz. Hatta az sonra 15. 16.lığa doğru gideceğimi tahmin ediyorum. Ondan dolayı biraz toplayalım. 12.liğe belki çıkarız. Ama 12. arkadaşımız bayağı iyi oynamış. 12.liğe ne kadar toplasak da çıkamadık. Sesarif inşallah elenmemiştir ve elenmemiş reisim benim. Dansları bayağı komikti. Büyük ihtimalle satın alınabilen dans. Muzla satın alabildiğimiz bir dans. Ya da bu etkinliğin bize hediye ettiği bir dans. Çünkü herkeste aynı dans vardı. Huppa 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 gibi bir dans. Laser Tracer severiz. 4 tane topladıysam bayağı iyi bu arada. Kayma olanlar var. Çok korkuyorum onlardan. Benim hiçbir şeyim yok. Aa, yanlışlıkla yapıyorum şu an bu arada yaptığım hareketlere. Yani hop şöyle. Benim yanımdan giderseniz sevineceğim. Bakın gerçekten size bir şey yapmak istemiyorum. Yumrukları falan var adamlarda. Çok korktum arkadaşlar. Birden zıpladığınız zaman sizi aşağı doğru bir çekiyor. Ya Sesarif Reis elenmemiş ya. Onunla bir final mükemmel gider. Honey Drop'ta. Hemen hızlı bir şekilde Honey Drop. Bakıyorum. Bu haritada güzel bir harita. Yeni gelen haritalardan güzel olanların arasında. Bana göre güzel.
Oradaki muz orada mı kaldı? Hayır, gitme. Arkadaşlar enayi gibi aşağı atladım muzu alacağım diye. Pink girdi mi emin değilim. 64 tane muz, ödülleri al. Hepsi benim olsun. Oyna. Evet arkadaşlar, bir 2 3 elde atabiliriz, emin değilim. 3 4 gibi bir şeyler atarız. 3 el atacağız da eminim de 4 el atar mıyız? O bana bağlı bir şey arkadaşlar. Hatta 5 bile atabilirim yenilirsem. Honey Drop geldi arkadaşlar ama 32 kişiyken Honey Drop o kadar verem oluyor ki. İzleyin, anlayacaksınız arkadaşlar. Hop hop, ben direkt kaçtım adamlardan çünkü salmıyorlar sizi. Hop. Bakın mesela kaçacak yerim yok, hareket edecek yerim yok arkadaşlar. Ben ne yapabilirim yani? Şöyle hop hop. Yani benim yapabilecek bir şeyim de yok. Ondan dolayı böyle kaçacağız. Şöyle bir şekilde kazandım arkadaşlar. 32 kişiyken gerçekten ne kadar verem olduğunu gördünüz. 5 saniyede haritayı yuttular arkadaşlar. Ben de dahil olmak üzere haritayı yutmak zorundasınız. Yoksa adamlar sizi düşürüyor. Honey Drop iki kere üst üste gelirse o bu haritada iyidir. Severim bu haritayı. Şimdi hemen ölmeden alabileceğim bir yer. Ya en iyisi benim olduğum yer arkadaşlar. Benim amacım almak da değil çünkü. Ama bu etkinliğin amacı muz toplamak diye biliyorum. Şöyle. En üstteyim şu an. Aa, muzu alayım diye öldü ya. Aga be, hayır. Lan. Arkadaşlar son saniye nereye gideceğimi anladım. Lan. Şöyle. Tamam, şu an iyi arkadaşlar. Şöyle tamam, en yukarılardan birindeyim ama en yukarıda değilim. Şuraya atlayabilecek gücüm var mı? Varmış. Kazandım arkadaşlar. Kazananların arasına adımı yazdırdım. Bu el belki birinci oluruz. Honey Drop gelsin ya da Block Dash de olabilir. Ya bana güzel bir oyun gelsin arkadaşlar. Tek istediğim şey bu. Amacımız bu yani. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz videoya. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yine aynı harita geldi arkadaşlar. Saçma geliyor yani. Ama bu haritayı severim. Ama bu haritada adam sana tokatı bir koyuyor, hop. Artık kaybettin. Sıkıntı o. Harita baya güzel yoksa. Hatta o haliyle bile güzel olduğunu ben düşünüyorum. Ama ilk üçe girer mi bilemem arkadaşlar. Yani özenle bütün haritaları toplayıp bir liste yapmam lazım. İlk üçe girecek haritaları öğrenmem için. Hatta bütün haritaları öğrenmem için sıralamasını. Yani bir de videodaki ruh halime göre o haritayı sevmem değişiyor arkadaşlar. Sevme oranım.
Ondan dolayı arkadaşlar şu an bir şey diyemiyorum. Hemen. Bakın. Böyle sonunuz böyle olabiliyor arkadaşlar. Şu an sinirimi yani korumaya çalışıyorum. Sinirimi değil de ne diyeyim arkadaşlar işte. Ya sinirlenmemeye çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bitti gitti, yeni ele geçelim. Bu bölümde yeşil iskeletimizi çıkardık. Videonun başlığı da büyük ihtimalle onunla alakalı bir şey olacak. Ondan dolayı arkadaşlar bu videoda üzülmek yok. İstiyorsak 0 win'i alalım. Ya bu haritayı da getirdiler. İğrenç bir harita abi ya. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Bu arada benim bu haritada taktiğim var, haberiniz olsun. Şimdi şuralardan gidiyoruz. Uçurdu bizi, 0 tane toplamışız. Şuradan zıplıyoruz. Hop. Şuraya. Yanlış yere mi zıpladım? Bir tane topla geri git. Taktik belli. Ama buradaki taktiği artık benden göre göre çoğu kişi öğrenmiş. Gördüğünüz üzere herkes aynı taktiği yapıyor. Ama bizim için sıkıntı yok. Biz burada fazla kişi olması daha iyi olur. Rekabet olur. Tek başımıza zaten bura çok sarmıyordu. Sadece eli kazanmamıza yarıyordu. Artık rekabetli bir şekilde yarış yapacağız üsttekileri toplamak için. Ve en fazla toplayan kazanacak gibi bir şey arkadaşlar. Şuradan sen geziyorsun. Şöyle bir şekilde omuzu almak istiyorum. Şöyle önünü kesilmek istiyorum. Biri aldı omuzu arkadaşlar. Ona eminim. Ama kimin aldığını göremedim. Şimdi yukarı çıkalım. Yukarı aşağıda çok ses var çünkü. Şuradakileri o adamdan önce alırsam sağ taraftakileri aldım da bu arada. Ve sol taraftakiler de dahil. Sol taraftakilerde de bayağı var. 12, 11. 11.liğe kadar beni buraya yükseltti. İnanamıyorum şu an. İlk 9'dayım. Şu an hiç toplamasam kazanır mıyım? Tabii ki de hayır. Çünkü adamlar durmuyor. Adamlar yamyam gibi arkadaşlar. Bir kere daha şuraya sekmem lazım. Uçur beni bakalım Pikachu. Hop zıpla. Şuraya. Mükemmel bir şekilde iki tane topladık. Buradan devam ediyoruz. Şöyle dönerek. Hayır. Onu aldılar bu arada. Onu aldılar. Yani ben alırım inşallah da. Aldılar gibi geliyor. Oğlum sen nasıl değişik bir şeysin ya. O uçan muz ya. <laughs> Arkadaşlar beni de çok affedersiniz ama top gibi sektirdiler arada yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kazandık. 25 taneyle. 12. olarak kazansaydık daha estetik bir görüntü olurdu diye tahmin ediyorum. 12 ile 25 yan yana daha çok yakışıyorlar bence. 13 ile 25'e göre. Hızlı bir şekilde arkadaşlar yeni bir ele geçelim. Güzel bir win de alalım bu videoda yani. Yeşil iskelet için.
Yeşil iskelet mi diyeyim? Arkadaşlar ona bir takma ad söyleyin. Beğenirsem o takma adı kullanacağım arkadaşlar. O yeşil iskeleti aldığımda o ismi vereceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama takma adın güzelliğine bağlı. Çirkinler kabul edilmez. Bu da bilginize şöyle. Şöyle arkadaşlar en üstte takılanlardan biri olmayı başardık. Şimdi ikinci katta, yani ikinci kat bizim için en üst oldu. Şöyle aşağı düşmeleri için uğraşıyorum şu an. Hop yavaş bir şekilde beni düşüremeyeceksin. Lan ölüyorum lan. En alta düştük birden en üstten. Arkadaşlar bu neyin kafası? Oo kazandım arkadaşlar aşağı düştüğüm halde. Bayağı iyi. Bir el daha Honey Drop. Bakın gerçekten Honey Drop istiyorum. KTX Ney 2026. O nasıl bir kostüm kardeşim ya. Geleceğe gitmiş muz gibi. 2026'ya gitmiş bir muz diyelim hatta. Şimdi arkaya gidip ölmek istemiyorum. Ben bu el birinci olmak istiyorum. Muzlar umurumda değil. Çünkü bu videoda bir tane win almak istiyorum. Oo, bir tane muz aldım. İkinciyi alamadım. İdare eder. Hop, bana büyük ihtimalle yumruk atacaklar. KTX ne 2026 gelecekten satın almış çakal. Oo, her şey var adamda, tutma bile var be. Adamın her şeyi var. Eksiksiz bir adam. Bakın muz attı ileriye ya. Sen nasıl bir çakalsın abi? Bu çakallık nedir yani? Bizi bir sal. Ve korkuyorum adamlar bu elde oynayan herkes de pro oynuyor he. Benim işte istediğim el böyle. Benden daha pro oynayanlar olsun. Ben yine de kazanabilme seviyesine kadar yaklaşayım yani. Kazanmak zorunda değilim bu arada. Yaklaşmam yeterli oluyor. Ondan dolayı böyle güzel eller. Bakın arkadaşlar bir kişi elendi şu ana kadar. O da AFK kalan o adamdı galiba, emin değilim ama. Büyük ihtimalle oydu. Şu an bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum. Herkes elendi, ikimiz mi kaldık şu an? Sıkıntı yok. Bu adamı elemek zor olmayacak. Oo, reise bak. İnşallah kaybeder. Vallahi bu adamdan korkuyorum yumruk falan atacak diye.
Şu an kaybettim arkadaşlar. Evet, kaybettim. Ama adam bayağı pro oynadı arkadaşlar ya. Benim yapacak bir şeyim yani. Elimden bir şey gelmedi. Arkadaşlar şimdi buraya gidiyoruz mağazaya ve burada bizim muzlarımız olması gerekiyor. 999 tane muzumuz var. Ve 1000 muza alabiliyoruz. Aga be. Özel emoji muzlarını kullan. Diamond Banana, Golden Banana, Super Banana, Banana Guy. Ve evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali61 TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram rzgarali61 Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.